Merhaba arkadaşlar. Şu an bacaklarımızı büyüteceğiz, güçlendireceğiz, iri yapacağız. İlk, ilk oturacağız, kalkacağız. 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 yirmi tane arkadaşlar. yirmi, yirmi defa. İkinci. Sağ bacağımız alt tarafta. dokuz, on. Sol bacağımız. Ah! Üçüncü. Dördüncü arkadaşlar. Ah! Bacaklarımız patladı arkadaşlar, patladı. Ah! Çok bir güzel antrenman oldu arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz şöyle yapıp tıklayıp tıklasanız, tıklasanız çok sevinirim. Çünkü Türkiye'ye gelip yeni yani Türkçe öğrenmeye başlıyorum arkadaşlar. Onun için çok sevinirdim.